Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Hem Brawl Stars oynayacağız hem de kanalımın ilk videosu arkadaşlar. İnşallah yani e, abone olur, like atarsınız. Bu arada arkadaşlar yanımda şey arkadaşım Berk var, ses ver.
E, merhaba. E, ben de varım.
Evet arka arkadaşlar e, Berko'nun kanalı da var. E, Oyuncu Y T B yazarsanız zaten üçün altta üçüncü de çıkıyor. altmış abonelerde.
Evet, e, böyle e, üstünde ank- logosu Anka Crow var.
Evet arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Ben de yeni başladım. Başlayayım dedim YouTube'a.
Arkadaşlar bu arada bugün sekiz bit almaya çalışacağız. Çalışacağız.
Alırız ya. Sıkıntı değil.
Aynen.
Bu arada arkadaşlar şu hesap benim. Şu hesap Berko'nun. Şu benim ikinci hesabım. İşte bu Leon dediğim arkadaşlar. Ee, YouTube kanalı olan bir tane arkadaşım var. Burak Sakar. üç yüz abone olacak büyük ihtimalle bu.
Bir de arkadaşlar şu da kardeşimin hesabı. Benim kardeşimin hesabı.
Evet.
Ama bu hesabı e, istemedi. O yüzden ben de ona on dört binlik bir hesap verdim. E, onda oynuyor yani.
Evet arkadaşlar. Bu arada e, yirmi abonede e, şu hesabı çekilişle vereceğim arkadaşlar. Belki bir o, o, o zamana kadar bu hesabı bayağı bir kasa, kasmış olurum sekiz bitte.
Aynen bu hesap. Aynen.
İsteyenler gelsin alsın yani. Çok da yani güzel bir hesap sayılır mı? Orta işte. üç destansılı Piper. Tara var. Tara gerçekten güzel bir karakter ama.
Kostümünü almadık.
Evet.
Ama siz alabilirsiniz biriktirip.
Sonra Shelly'yi maxlayabilirsin. Maxlarsan büyük ihtimalle biraz daha güzel olur. Çünkü aksesuarı var Shelly'nin. Bu hesabı çekilişle vermeyi düşünüyorum. Bir de bir hesabımız daha var ama o bağımsız. Biraz daha kasmak istiyorum. İsterseniz göstereyim o hesabı.
O da e, şey Lazer diye bir hesap.
Laza verecektik arkadaşlar. İşte Berko'nun kardeşi maalesef kutularımızı açmış. Ne yapalım? Gördüğünüz gibi şurada karakterler var. Jackie, Jacky'miz var. Sonra Shelly yirmi üç sezon sonunda birazcık düştü. Evet arkadaşlar işte hesap böyle. Şimdi biz e, altı bin kupa olmaya koyalım.
Şimdi e, tek hesaplaşma oynasam.
Evet, tek hesaplaşmaya neyle gireyim? Berko.
Hmm. Piper.
Piper'la teke gireceğim şimdi arkadaşlar. Bu arada şarjım bayağı az.
Aynen. Ben de.
Evet, bakacağım şimdi arkadaşlar. Hemen girelim şöyle maça.
Kazanırsak güzel olacak, bir kupa bir kupa kalacak herhalde. Ya da iki.
Evet, birlik olduk şu an. Aa, bizim Piper hala bir seviye.
Evet. Pem Pem alamaz.
Alırım ben. Sen böyle yap. Allah. Allah, Pem geldi.
Bum.
Arkadaşlar Pem geldi.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar bu arada şey, acaba kendi asıl hesabımı çekilişle versem diyorum da. Ne?
Ay.
Ne ki?
Ama onda bayağı Spike Crow falan var.
Evet, o asıl hesabım olduğu için veremem. Belki. Evet, büyük ihtimalle veremeyeceğim.
on dört bin kupa.
Evet, onun
Bayağı iyi karakterleri var.
iki efsanevi.
Crow var. Spike var.
Sadece Sprout ve şey Sprout, Leon, Sandy yok.
Ve sen diyor.
Evet. Efsane, iki efsane.
Bir de üç tane max mı vardı?
Evet, üç tane max karakteri var. Brock, Shelly, Bull.
Evet.
Aksesuar olarak e, Rico'nunki var. Aha, Antep yedi yüz yetmiş yedi. Arkadaşlar biz de bir gün e, bir hesap açıp işte o gizemi denemeye çalışacağız. Antep yedi yüz yetmiş yedi diye okunuyor ama daha farklı.
Şöyle.
Anladım.
Hadi be. Beşinci oldu. Şarj çok kötü ya. Piper'la oynayayım mı? Bakalım.
Şimdi Berk oynasın. O iyi oynuyor.
Piper oynuyor.
Vay.
Bakalım Piper oynayışımı beğenecek misiniz?
Çift mi girdin? Ha.
Birinci olursak. sekiz bit. Hadi be. Ya nereye vuruyor? Bence A F K değil. Aa, A F K değil.
Evet. Öyle.
Bunun da <laughs> mermisi mermisi de olmuyor.
Uzaktan vur oğlum, uzaktan. Alırsın onu ya. Beleş de adam mı al?
Beleşti de işte adam tam ölecek kaçıyor. Bunun da mermisi yavaş doluyor. Aa bak. Ya.
Al.
Alamayacağım.
O Frank bence seni alırsa var ya, sen dünyanın en kötü brawler.
Oh, ölmedim.
Arkadaşlar bu arada oruç tutanların herkesin orucu mübarek olsun. Ramazan'ın da mübarek olsun. İnşallah herkes sabırla orucunu tutabiliyordur. Biz de oruçluyuz şu an. İkindi okunuyor.
Berko ya. Piper oynanmaz Berko. Ver.
Tamam o zaman hangi neyle, neyle oynayayım?
Ver bana. Evet arkadaşlar şimdi ben benim ta taram.
Bibi ile oynayayım. Bibi oynayayım.
Pem oynamıyorum hiç Pem'le. Pem Pem'le iyi oynuyorum.
Tamam ya.
Ta Tara'yla bayağı iyi oynuyorum. Kendi hesabımda yirmi bir oldu. yirmi iki ya da yirmi.
Aynen. Ama e, kaç gündür bayağıdır pembe oynamıyoruz. O yüzden pembe oynuyorum.
Hı hı, özledim lan Pem'i. Ben şey Colt yıllardır oynamıyorum. Bayağı oldu.
En son e, e, bir kere e, şey yapmıştık. Orada hani şey vardı ya. Bir ara ceza yapmıştık.
Arkadaşlar bu arada biz böyle eğlence videoları da çekmeyi düşünüyoruz. Değil mi?
Hı hı.
Bilmeme challenge belki. Ama böyle biraz daha komik.
Kamera alınca.
Ben bilgisayardan çekerim ya.
O zaman orada hiçbir şey.
Nasıl?
Hiçbir şey Rico'nun adı. Bir tane Rico var. Gördünüz mü siz de? Şeyi öldürdü. sekiz bit yerini öldürdü.
Şöyle tara.
Ha bak şuradaki Rico işte. Oradaki Rico'ya bak bir. Adı hiçbir şey. Bom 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 bom.
Öyle.
Eğer kazanırsan
Ne olur? Peki.
aynen. Altı bin iki olacak. Ya da ikinci olur. Bak şu Rico bak.
Aa adı yok lan adamın.
Aynen. Adam nasıl koymuş?
Ne?
Biz de bakarız internetten videoya koyarız belki videoda yaparız. Yine hesap açıp. Allah.
Oo aksesuarı da var.
Evet.
Onu alırım <laughs> dermiş.
Alamaz.
Uzaktan uz... Aa.
sekiz bit ama alırsın bence de.
Bence de.
<laughs> Bence de.
Allah!
Allah.
Zaten Rosa keskin nişancı olduğu için.
<laughs> O kadar
Nişanı bayağı şey. Ama Allah.
sanki uzun ya.
Nerede nerede? Kar.
Allah. Vur vur ulti de olsun. Can doldur.
Lan.
Bunu almamız biraz zor.
Evet. Alamayacağız gibi ama. İnşallah alamayız.
Bismillah.
Alırsak dünyada. Ben.
<laughs>
Allah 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 geliyor. Şaka. Lan nerede? Şuraya ta, kesin şu.
Allah. <laughs> Neyse sesi aç, sesi fulle.
Evet abi. Şu an sesimiz duyulmuyor olabilir. O yüzden biraz sesli konuşuyorum. Geliyor.
En sevdiğim. Evet arkadaşlar, en sevdiğim ses bu. Bayağı güzel.
Şimdi sekiz bit alacağız.
Evet. sekiz bit geliyor.
Ben alayım mı?
Berko alsın. Bastık ve sekiz bit.
Sonunda.
Karakter çıkarma taktiği.
<laughs>
İşte karakter çıkınca coşan çocuklara koysun. Haydar Baki
yirmi üç karakterimiz oldu ve altı bin kupayız daha. Bu hesap da iyi baya.
güzel hesap olacak.
Aynen.
yedi bin kupada belki mevcuttan bir şey gelir.
Bu sekiz bin kupada çekiliş yapalım mı bu hesabı?
Ah, bir şey geldi. Evet, ben sekiz bin kupada çekilişe vereceğim. Ama arkadaşlar elli abone hızlıca olursak
Hemen ver.
evet vereceğim. Yani
elli abone çok sana.
yani güzel karakterleri söyleyeyim. Jack, Jack yirmi dört ama Jackie de güzel bir karakter aslında.
Tara var.
Sonra Piper güzel aslında. Daha düşük kupalı.
Pam, Bibi ve Tara var.
Pam. Evet, evet.
Tara gizemli olarak.
Bekle. Sizinle çekilişe vereceğim bir hesap. Hmm.
Bu mu?
Veririm. Bal ama çok güzel bir hesap gerçekten, göstereyim. Crow var yirmi, yirmi dört ama. Max, Jackie.
Bi Bibi.
Sonra e, Bibi'yi biz çıkartmıştık sınıfta. Sonra Frank, Jean. Bu kadar. Aslında güzel bir hesap. Bibi?
Evet, çok güzel hesap.
Bibi yok lan.
beş bin üç yüz kupa, yirmi üç karakter var.
Ha, Bibi de var. Doğru, Bibi. Evet arkadaşlar, şimdi ben bir ikinci hesabıma geçeyim. İsteyenlere onu da çekilişe verebilirim yani. Sıkıntı değil. Hemen geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, ikinci hesabıma geçtim. Gördüğünüz gibi Penny'yi dün çıkardım. Kardeşim çıkardı. Daha doğrusu. Ben şu şarjı artık e, çıkarmak istiyorum. Yeter ya. Evet, hemen şöyle gelip e, Penny ile bir tur atalım.
<laughs> Sonra
Evet. Bu hesabı da çekiliş vereceğim arkadaşlar ama güzel bir hesap değil.
ama kasalım biraz. Evet.
Birazcık daha kasacağız. üç bin.
Böyle bir destan falan çıksın öyle.
Evet.
Çıkmaz.
Yani e, iyi hesabım yok diyenler yani bu hesabı da alabilir yani. Yani çok düşük kupaysanız ya da böyle yedi yüz binin altındaysanız bu hesabı alabilirsiniz yani.
İlk yazana verebiliriz. Ama e,
Ama arkadaşlar şartlar var yani. Kanala abone olmak, like atmak.
Ve e, bir de Berko'nun kanalına abone olmak. Berko'nun kanalını söyleyeyim. E, Oyuncu Y T B altmış abone.
Hepsi küçük.
Evet. Hepsi küçük.
Ve e, logosu e, kare içinde bir Anka Crow var. E, evet.
Ya derim ya.
Bunları yaparsanız
Evet. Berko'nun da herhangi bir videosuna like atarsınız ya da isterseniz hepsini atabilirsiniz. Ee, işte böyle. Bu video da aynı şekilde öyle.
altmış bir altmış iki abone.
Evet.
Onu da daha dört gün önce attı.
Bir de arkadaşlar e, bir de bir tane daha da şeyimiz var.
Arkadaşlar az önce gördünüz mü? Şu sağdaki şeyden bizim Daryl e, yuvarlanmaya çalıştı. Direkt e, ulti gitti.
Nasıl?
Görme, e, arkadaşlar onlar gördüyse e, e, şey yaparlar, sana söylerler de. Az önce Daryl hiç gitmedi. Aynısı bana dün oldu. E, nasıl olduğunu ben de anlamadım ama. Çok değişik oluyor. Atarsın sen. Ne yapayım?
Antep. Taret yardım da hatta. Arkadaşlar bu arada <clears throat> No Live'da da canlı yayında olabiliyoruz bazen.
Bugün olacak mı?
Bugün oluruz belki ama yarın büyük ihtimalle. Berko'nun No Live'da her gün yayınları olabiliyor.
Evet, her gün.
altmış takipçisi var. Onu da takip ederseniz iyi olur belki.
E, adım G B Ali Ber.
Ne yapıyorsun derim. Hı hı.
Ali B R K. E, istiyorsanız kanalıma abone olursanız ben size kaçta olacağımı söylerim. E, genellikle saat birde oluyor. Sabah birde. Bir de sahura doğru oluyor. Ama genellikle bir yani.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çekiliş yapacağımız hesapları şey yaptık ve son olarak bir çekiliş hesabı da var. Onu da göstereyim. Arkadaşlar işte bir tane daha çekiliş yapacağımız hesap var. Bu iki bin üç yüz kupa ama yani çok beğeneceğiniz bir hesap değil.
Evet, hatta karakterlerini de göster.
Gördüğünüz gibi yani <clears throat> kupası az olanlar alabilir ama gördüğün şey şu hesap biraz da olsa güzel.
on iki karakteri var dediğimiz. Aynen. Hatta çok daha güzel bence.
Hı hı.
sekiz biti kasarız.
Evet.
Sonraki videoda sekiz biti kasabiliriz.
Evet. Sonra başka ne hesabını verebilirim? Bunu veremem. Göstereyim şöyle bir hesapta.
Güzel hesaplar var elinde bence. Keşke çıksa.
Ger- ger- gerçek hesabımda var ama bu hesaplarda yok. Ama bu hesaplara bence bir gizemli çıkar yani hesabı.
Evet.
Hemen şöyle bir tur atalım. Maç atalım.
Dynamite atma. El Primo falan. Neyle at? Bakalım. Aynen El Primo at.
Bu arada şey hesabı işte şu hesap dediğim şu hesap nerede? Çekilişle vereceğim hesabın e, El Primo'su yedi seviye ve aksesuarı da var. Yani böyle hile falan yapabiliyorsunuz. Bug'lar var o aksesuarla. Yani güzel.
Ama o baklar kaldırılmış. Robot işgalindeki bak kaldırılmış.
Evet arkadaşlar. Bu, bu maçtan sonra he, videoyu bitireceğiz. Her, hemen şu maçı bir yap, bitirelim, yapalım.
Konuşamadım. <laughs> Kırma kırma ya. Oo.
Hmm. Evet. Hemen. Doğru.
Hadi be.
Evet arkadaşlar geldik. Şey, şarjı falan taktık.
Şarj da o kadar kötü ki.
Berko vermişti. Berko'nun şu an. İşte Berko.
Bunu ben vermedim.
Sen verdin ona. Vallahi.
O zaman ver, ben verdiysem. Gol. Hadi gol be. Boom.
Eh be, senin atacağın pası.
Adam nasıl atıyor? Bizim adam da e, tam adam gol atacak şey yapıyor. Aga. Yenildik bence. Oh son anda. Hadi Colt ya.
Ha, Piper, Piper var orada.
Ya. Önceden atacaktım o. Ya yenildik.
Neyse arkadaşlar, biz bu videoyu bitirelim.
Evet. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyoruz. Kanala abone olmayı, like atmayı ve e, yorumlara işte böyle dediğim gibi e, video kalitesi kötüyse e, demeyi işte kötü demeyi unutmayın. <laughs> Kötüyse tabii.
İyi ya da değildir.
Evet arkadaşlar. E, e, elli abone olduğumuzda e, <clears throat> ikinci çekilişi yapacağız. İlk çekilişi yirmi yirmi abonede yapacağız. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.